Sultanım. Her şeyi düşünmüşsünüz. Maşallah. Yalnız bir şeyi unutmuşsunuz. Hürrem'in zehirli dili.
Bu defa kendini müdafaa edecek hiçbir şey yok elinde.
Olmasına ne hacet. Hünkârımızın ona karşı olan hisleri herkesin malum. Yıllar evvel bir ok misali saplanmış kalbine. Alnımın yazısı kadar sabittir ki dünya durdukça bu değişmez.
Nasıl laflar bunlar? Siz kimden yanasınız?
<laughs> Mazi ortada sultanım. Hürrem Sultan mutlak suretle bir yolunu bulur, bu beladan da alnının akıyla sıyrılır. Siz de hünkârımızın gözünde Hatice Sultanımızın vaziyetine düşersiniz. Vesselam.